Sabah balkon turuna ve stalkinglere hazırlanıyoruz. Beni gaza getireceğini düşünüyor. Günümü mahvedeceğini düşünüyor bu şekilde. Orhan Seyfi Orhon şiirinde söylediği gibi tıkırtımızı çıkardık. Burnumuzu uzatıyoruz. Önce aynı noktaya saçılmış 1, 2, 3 piçlikleri temizleyelim. 4, 5 dahası var, sinek kaynıyor. Piçlik. Bir tane de yavru kedi sesi var. Köpeğimizi geçiriyoruz ilk stalking olarak. Yeni bir sokak köpeği hayvan. Düşünün Illuminati catjuggler anasıyla X hamster. Tümü orada geçiş yoluna insanlar geçerken bassın diye. Tümü evimize sinek dayatmak için. Tümü rüzgar yolu gelen kokuları nedeniyle kabız edilmemiz için. Illuminati catjuggler, Akbaba, Fırt Gırgır, Paspas falan filan TV kanalları, Orhonların ve Özdemirlerin kedileri bu işi yapıyor. Evet, bir sokak köpeği daha gönderiyoruz. Teker teker. Burnumu uzatır uzatmaz. Orhan Seyfi Orhon'un şiirindeki gibi. Diri diri yakalıyorlar. Orada görüntüme kuruldu. Evet, aynı noktalara, aynı noktalara moral bozukluğuna neden oluyor. Kesinlikle. Çünkü hiç kimse üzerine gidip cezasını vermiyor. Ben bir şey yapsam anında polis kapımda. Şimdi gidip çayımızı alacağız. Bakalım daha neler bekliyor. Tıkırtı ulan duydum.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bugün sokak köpekleriyle oynuyoruz. Pis komşu katilinin üstüne kimse gitmiyor. Neyse, Bismillah deyip çaya başlayalım. Endişeleniyorum çünkü o şeylerin üstüne basmakta karım çok usta. Evin içine taşıyor. Ey Fuat Avni Orhun! Kedilerini geçiş yoluna evimizin önüne sıçtırma demedim mi lan? Fuat Avni Orhun ve Özdemirler. Ne yapacaksın be burada tıkırtımı duyan, harekete geçiren Fuat Avni Orhun ve Kakadriye Orhun. O 2 sene içinde sizle davalık diye üçü birden ölen komşular gibi kanser mi edeceksin? Onların yanındaki komşuları kanser salgını var gibi kanser edip öldürdüğün gibi. 5 kanser, 2 kalpten, 2 böbrekten. X hamsterlığa bak. Ana oğul X hamsterlık. Elimde kanıtları var. Kendilerini yayınlamışlar porno sitelerinde. Ana oğul X hamster olarak Fuat Avni Orhon, Kakadriye Orhon. X hamster Orhonları. Evet, sıra sende Hureyre, sen de fırla. Gazete almaya gidiyoruz. Veya çöp dökmeye. Sabah gazı. Dün gece kulunuz çöpleri topladı. Ve oraya toprak yığını bıraktı hayvanlar sıçsın diye. Evet, bu sabah da gaza getirdiler, morali bozdular, günü mahvettiler. Bravo lan Fuat Avni Orhon ve Kakadriye Orhon. X-Hamster Orhonları.
Evet. Çalışıyoruz. Fazla isim saydık. Bu videodan sonra polis arar bir iftira için. Hemen hemen tek takip eden videolarımı bu millet. Gelen yorumları göreceksiniz. Hureyre Özdemir Bey. Kulları tarafından. Ruh hastası mısın falan filan. Ruh hastası olduğu halde kimseye ruh hastası mısın diye soracak kadar ruh hastası değilim. Ay, pisliklere bakın yani. İshal ishal böyle iğrenç bir pislik. Aynen o şekilde dışkım çıktı biraz. Her zaman yaptıkları şey böyle sert taş gibi olursa dışkım çıkmıyor. Zorlanıyorum çünkü taş gibi içi. Böyle kontrol edebiliyorlar dışkılarınızı bile. Sonra gidiyorlar ana oğul X-hamster yapıyorlar. Evet, çayımız bitti. Tasmalı kulları yok bugün. Ara verdiler. 6-7 gün. Dün fırladılar. Burnumu uzatır uzatmaz.